Merhaba arkadaşlar. Huawei AppGallery içerisinde bir kampanya var. Ve bu kampanya e, Şubat ayında geçerli. Mart ayına kadar uzarsa da e, bununla ilgili de bilgi vermek istiyorum size. Özellikle Evony oyuncuları için söylüyorum. Evony oyuncuları e, beş dolarlık paketi diğer e, storelardan almış olduğunda seksen ve seksen beş lirayken Huawei App Gallery'den almış olduğunuz paketler kırk bir seksen üçe düşüyor arkadaşlar. Önemli bir kampanya. Size açıklama kısmında bununla alakalı bir link paylaştım. E, bu link üzerinden indirebilirsiniz. İki aşamalı bir indirimi olacak bu. Birincisi Huawei App Gallery'yi indiriyorsunuz. Huawei, Huawei AppGallery içerisinden Hatay, Manisa, Samsun olan H M S Core e, indirmeniz gerekiyor. Daha sonra tekrar aynı şekilde Huawei AppGallery içerisinden Evony indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben de açık olduğu için e, ve uzun sürmemesi adına e, çok uzatıp canınızı sıkmak istemedim. E, tekrar bir oyun e, simgesi çıkacak. Kısa yol oluşturacak size. Daha sonradan oyuna girmiş olduğunuzda zaten paket fiyatlarını göreceksiniz. Paket fiyatları beş dolarlık paket kırk bir seksen üç, yüz dolarlık paket de sekiz yüz altmış üç liraya geliyor. Diğer storelardan almış olduğunuz alışveriş diye kapatayım konuyu. bin üç yüz liralara gelirken bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz diye gelirken görmüş olduğunuz gibi alt kısmında kırk bir lira seksen altı kuruş olarak yansıdı. Ve ikiye katla buton, işte her şey normal geçerliliği var. Normalde ikiye katlayabilirsiniz. Hatta link üzerinden tekrar iki indirimi yaptıktan sonra benim linkim üzerinden tekrar tıkladığınız zaman beş liralık indirim kuponu. Harici olarak almış olduğunuz her paketten arkadaşlar yüzde on beş Huawei puanı kazanıyorsunuz. Bunu da nakit olarak tekrar aynı şekilde oyun içerisinde harcayabiliyorsunuz. Bunun haricinde size bilgi vermek istediğim birkaç tane daha nokta var. Ee, şu generallerinizle alakalı birkaç tane soru gelmişti bana. Bu generallerle alakalı bahsetmek istiyorum. Yetenekleri ve özellikleriyle alakalı. Bir tanesini hatta sizinle birlikte yapabiliriz. Şöyle, hatta kullandığım bir generali yaparsam daha iyi olacak. Ben bu Timur'u şeylerde kullanıyorum. Ee, saldırılarımda kullanıyorum. Üzerinde herhangi bir ekipman yok gerçi ama işte iki yüz on M'e kadar e, malzeme çekebiliyorum. Hangisinin üzerinden kaldırabiliriz? Ona bakmaya çalışıyorum da. Şuradan gidelim. Daha sağlıklı olacak sanki. Hazır setin üzerinden gidelim. Şimdi arkadaşlar şu e, özellikle set olarak kullandığınız zaman ortadaki özellikleri ayarla kısmındaki bütün her yer açılıyor. Yani bu seti yapmaya çalışın. Şu an benim gördüğünüz gibi alttaki değerlerim çok düşük gözüküyor. Menzilli askerden sonra kara askeri saldırı iki nokta üç, menzilli asker saldırı altı nokta dört yazıyor. Şimdi buradaki kısımda e, hem Kılıcın özelliği, mızrağın özelliği artı alttaki özellikler ekleniyor arkadaşlar. Yani yukarının özellikleri kadar alttakiler de çok önemli. Yani yüzde kırk beş olarak görüyor mesela atlı asker saldırısı yüzde kırk beş gözüküyorsa aşağıya da eklediğiniz zaman işte yüzde altmış beş olacak, yüzde seksen olacak gibi bir durum var. Ben ekipmanlarda özellikle e, debuff ağırlıklı kullanıyorum. Debuff karşı tarafın e, ona da bir açıklık getireyim. Buff sizin askerlerinize artı verilen şeylerdir. Debuff ise karşı düşman askerlerin özelliklerini düşürendir. Ben debuff ağırlıklı kastığım için düşman askerinin işte kuşatma makinesi eksi yüzde otuz beş, atlı asker savunması eksi yüzde otuz beş gibi bir durum var. Şimdi iki aşamalı gidelim. Yani ben ha, şunu da açıklık getireyim. Mesela bir tanesinde Yiğit yazıyor yukarıda. İşte bir tanesi Ahemeniş yazıyor direkt. Bu da Yiğit'miş. Bakalım. Bunda korkusuz diyor. Arkadaşlar yani bu Ahemenişlerin tamamı altı tane olduğu zaman her türlü bir set oluyor zaten. Önemli olan bu seti tamamlayabilmeniz. Korkusuz ya da yiğit olması, şurada yazan yazı çok önemli değil. Şimdi bunların özelliklerine geldiğimiz zaman Arminus üzerindeymiş. Ee, dökümhane kısmına geliyoruz. El sanatı diyoruz. İyileştir diyoruz. Ve burada şimdi öncelikle mesela nereden başlayalım? Kasktan başlayalım. Arminus üzerindeki hangisi ise zaten şurada yazıyor. Arminus bir, işte Tran, Arminus iki. Fark etmiyor hangisinin olduğu gerçi de. Normal şartlarda tekrar girip bakarsınız Arminus bir mi iki mi bu diye. İyileştir diyoruz. Kara asker H P yedi nokta altı, atlı asker H P'si dokuz nokta beşmiş. Yani bu yirmi bir seviyeleri yüzde yirminin üzerindeyse çok iyi değerler. yirminin üzerinde kalması kafi arkadaşlar. yirminin altındaysa yirmiyi kilitledik. on iki de şu anlık diğerlerine göre iyi olduğu için on ikiyi de kilitliyorum. Her bir kilit attığınız zaman alt tarafta görüyorsunuz iki K oldu ilkini kilitlediğim. İkinciyi kilitlersem dört K oluyor. Üçüncüyü kilitlersem altı K oluyor. Sadece bu kilitliler değişmiyor. Atlı asker değişiyor. Size sadece göstermek için tek seferde yapacağım bunu. Daha sonraki işlemleriniz için kendiniz bunu ayarlayabilirsiniz. Değiştir diyoruz. Benim kendi şifremi soruyor burada. Görmüş olduğunuz gibi kara asker H P ve kara asker H P olarak iki tane verdi. Binlerle binlerin üzerine çıktığı için. Yani şu an verilen değeri aslında burada matematik hesabı gerekiyor. Normal şartlarda kaçın yüzde yedi nokta altısı e, hesapladığınız zaman bin üç yüzleri geçiyor mu geçmiyor mu konusunda. Fakat çok irdelemeyeceğim. Direkt onayla diyeceğim. Göstermek için yaptım sadece bunu. Ee, özelliklerin tamamını ayarlamanız lazım. Özellikle saldırı askerlerinde, işte savunma generalinde, saldırı generalinde bunları birebir ayarlamanız lazım arkadaşlar.
Şuraya tekrar geliyorum. O özellikleri kilit yöntemiyle ayarladığımızı bahsettik. Heh. Hangisiyle saldırmalıyız konusunda bir soru vardı. Ben şimdi kendi saldırı generalimi açıyorum. Şimdi burada şöyle bir durum var. E, kimisi mesela debuff oyuncuları olarak söyleyeyim. Kimisi debuff olarak gidiyor. Kimisi de saldırının e, güçlü asker kullanabiliyorsa, yani araştırması güçlüdür. Atıyorum otuz beş seviye, otuz altı seviye oyuncular için, otuz sekiz seviye oyuncular için diyeyim. Saldırıları güçlü olduğundan dolayı daha da artırmanın peşinde oluyorlar. yüzde kırk beş artı veriyor mesela. Buraya ben debuff olduğu için yine kuşatma makinelerine eksi verdiği için ve yürüyüş hızı kalktığı için yay olarak devam ettim ama aynı şekilde mesela şöyle oynayan oyuncular da var. Onu da göstereyim size. Benim Jix'in üzerinde şu yiğit vardı. Bu yayı koyuyorlar. Hem menzil asker saldırısını artırıyor. Kara askeri savunmasını artırıyor. Artı yürüyüş veriyor. Vesaire gibi yüzde kırk beş veriyor ama bunu koyuyorlar. E şimdi ben e, debuff ağırlıklı oynadığım için oyun stratejimde bu yönde olduğu için tabi yanlış bir tutum değil. İstediğinizi koyabilirsiniz. Tek tek de bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde olduğu için ve bundan tek parçaladığın zaman sondaki özellik açılmadığı için ben set olarak oynuyorum genelde. Fakat görmedim mi? Gördüm. Mesela yedi milyon puanı var. Buraya mesela planta setlerden koymuş. Botunu Ahemeniş koymuş. İşte ne bileyim kalkanını başka bir şey koymuş. Yiğit seti koymuş. Karışık olmuş. yedi milyon puan olmuş. E, fakat şu alttaki özellikler tam açılmıyor. Çok fazla da ihtiyaç duymuyorlar olsa gerek. Düşman askerlerin saldırısını direkt yüzde on beş düşürüyor. Ben kendi seviyemdeki oyunculara karşı saldırı yaptığım için kendi seviyemdekilere ya da daha altı, daha üstüne de savunma yaptığım için debuff benim için her zaman daha önemli. Bu noktada böyle. Savunma generaline geldiği zaman çok fazla savunma generaliyle alakalı soru var. Benim savunma generalim arkadaşlar Tran. Ben en iyi savunmanın kara askeri ve kuşatma makinesinden yapıldığını savunanlardanım. E, fakat bu tabi oyun stratejisine göre değişen bir şey. Yani e, karşınızdaki oyuncu sizin kara askeriyle savunma yaptığınızı bilip atlıyla saldırıyorsa ve bu otuz yedi otuz sekiz seviyelerdeki bir oyuncuysa taktik e, araştırmaları da çok yüksek oluyor. E, atlı askerle bile sizi öldürebilir baktığınız zaman. Çünkü benim beş M askerim var toplasan. beş M askeri adam üç M askerle saldırıyor. Her türlü alabilir yani bunu. Ben yine dediğim gibi debuff ağırlıklı gidiyorum hep. Eksilten özellikler. Ee, geçenlerde de yani bu şeyde örnek olarak bir tane göstereyim. Ve tam askerim olmadığı halde savunma yapabildim savaş meydanında. Çok fazla şey var da savunmalardan bir tanesini göstereceğim size. Bu değil.
Tabi savaş alanında saldır, kaybet, saldır, kaybet bayağı bir hikaye dönüyor da. Örnek olarak bir tane göstermek istiyorum. bir buçuk B'de arkadaş. Ee, ve tam kapasiteyle saldırıyor. Onun ona göre tam kapasiteyle. Araştırması bana göre aynı olduğu için hemen hemen. Ee, ben fazla hasar aldım ama dediğim gibi tam askerim olmamasına rağmen yine de savunma kazandım. Bu da açıkçası biraz e, göz dolduran bir durumdu benim için. Çünkü bir buçuk milyara e, savunma yapabildiğimi gösteriyor. Fakat dediğim gibi araştırma seviyesi çok yüksek bir oyuncu değil. Araştırma seviyesi, seviyesine çok dikkat edin. Yani burada da bir savunma yapmışım ama tabii çok düşük seviyeli o da. Ya da az, az kalmış. Askeri az kalmış. Onun için çok önemli bir durum değil bu. Birkaç tane savunma kazanmıştım. Açabilirsem. Evet, bir tanesi burada. Yani bu arkadaş da otuz beş seviyeydi ama az askeri kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Askeri az kaldığından kaynaklı biraz kaybetti. Belki kazanabilirdi de. Ha, merak edenler olabilir. Araştırmasına bakalım. Yani debuffları gördüğünüz gibi ben benden çok farklı bir durumu yok. Hemen hemen yakın değerler. Biraz daha işte bir tık daha üstü ya da diyeyim. E, benden biraz daha iyi durumda. <clears throat> Yani çok fazla onun için e, hasar vermedi bana. Kazan, savunmayı da kaybet, şey kazanmış oldum. Diğer video şeyi bulabilirsem. Ha, bu arada şey açamıyorum arkadaşlar. Video ke-, çekemiyorum. Özellikle Kalons'ta çok çekmek istedim. E, fakat Kalons'ta çekmiş olduğum videolarda aşırı derecede takılma oluyor. Yani o zaman da mesela şey yapmaya çalışıyorum. Adamı karşımdaki kişiyi aldatarak iki tane birliğimi geride bırakıyorum. O saldırırken üç birliğimi de birlik saldırısından iptal ediyorum. İşte bahsettiğim tam olarak buydu. İptal ediyorum ama iki tanesini iptal edebildim. Aynı burada olduğu gibi. Bunun videosu da vardı yanlış hatırlamıyorsam ama tam değil. O, bir tane birliğimi iptal edemediğim için çok fazla hasar aldım. Belki de üçüncü birliğim olmuş olsaydı yani bu kadar hasar almadan karşı tarafa daha fazla hasar vererek, yani şu yüz yetmiş biri de alıp e, kendimi daha az hasarla kurtarabilirdim. Fakat yapamadım. Bu oyuncu otuz beş seviyeydi bu arada. Araştırmasına geldiğimiz zaman benim zaten şey noktam sol taraftaki e, menzilli askerim biraz daha yüksek duruyor. S P değerleri vesaire çok yakın geliyor birbirine bana. Bazı noktada yüksek, bazılarında alçak vesaire.
Araştırmalara baktığınız zaman da araştırması da çok e, uçuk değerler değil açıkçası. Saldırı ve savunmalarına baktığınız zaman e, bana göre çok fazla değil. Belki işte diyorum ya, bir tık olayı, yani bundan daha fazlası şöyle oluyor. iki yüz otuzlar iki yüz kırklara çıktığı zaman ve tamamında aynı şekilde sağ tarafta tamamında iki yüz kırk, iki yüz otuz, iki yüz elli civarlarına geldiğiniz zaman zaten nokta atışı direkt yakıyor adamlar. Yani bu şekilde olduğu zaman şöyle bir tabloya ben savunma yapabiliyorum ki dört M askerde yapabiliyorum ve toplanma kapasitesi adamın çok daha düşük. Toplanma kapasitesi düşük olduğu için zaten biraz da e, hasar veremedi. bir nokta dört M ile saldırıyor, yani bu çok düşük bir rakam. Bana genelde saldıranlar üç M ile saldırıyor. üç milyon asker gönderiyor. iki buçuk milyon asker gönderiyor. Zaten toplamda beş M askerim var. on dört seviyeyle gelince de adam haliyle yakıyor. Yani bu e, savunmayla alakalı kısımda böyle. Ben tran kullanıyorum dediğim gibi. Savunmada ya da saldırıda arkadaşlar oyunla alakalı şöyle bilgi daha vereyim. Oyunun en iyi generali diye bir şey yok. Yani en iyi general hangisi diye bir durum olmaz. Ee, sizin savunmanız ve stratejiniz neyse, karşı taraftaki de bunu biliyorsa, ona göre davranıyorsa sizin eksi, e, avant, eksi yönde oluyor sizin için. E, karşı tarafınızdaki bilmeden, genel olarak bilmeden gelip direkt saldırıyorsa bundan dolayı genelde ya okçuyla saldırılıyor ya da karayla saldırılıyor arkadaşlar. Yani sen e, kara askerine savunma yapacağın zaman atlın daha çoksa senin, bu adam da sana sadece kara askeriyle saldırdıysa ve araştırma gücünüz eşit olduysa tabii ki siz e, atlı askerle o kara askerlerini öldüreceksinizdir. Fakat saldıran kişinin işte avantajlı olduğu yönler, dezavantajlı olduğu yönler hepsini kıyasladığınız zaman en iyi diye bir şey olmadığını zaten o zaman görüyorsunuz. Generallerin yerleşimleriyle alakalı şöyle söyleyeyim. Ben e, parayla çok fazla e, oyun oyunda satın alım yapan birisi değilim. Bu sebepten kaynaklı söylüyorum. Daha önceleri işte almış olduğum, ilk zamanlarda almış olduğum paketlerden kaynaklı da tabii şey var. İki yıldır oynuyorum bu oyunu. Belki fazlası olmuştur. Heh. Hazır yeri gelmişken onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sunucunuzun ne kadarlık bir sunucu olduğunu tahmini yaklaşık değerler olarak şuradan görebilirsiniz. Kalon Savaşı ya da Konstantin Savaşları'nda, Konstantin'de görünmüyormuş. Kalons'ta görünüyor. Kalon Savaşı'nı tıkladığınız zaman ee, şurada şurada bir rakam yazmalıydı. Birkaç güne kadar yazıyordu. Şimdi niye yazmıyor? Heh, şurada yazıyor. Gaugamela'daymış. Çok affedersiniz. altı yüz yetmiş dokuz gündür bu birlik var demek oluyor Gaugamela içerisinde. Yani Gaugamela'ya katılmadan önce aşağı yukarı atıyorum iki ayda geliştiyse sonucunuz artı altmış gün diyebilirsiniz. Yani yedi yüz günlük atıyorum bir sunucu bu. sekiz yüz günlük bir sunucu. Kaç ayda sizin Gaugamela'ya katıldığınız aşağı yukarı kestirebiliyorsanız işte o e, şey ne kadar bu oyunda aktif olduğunuzu gösterir. Ben iki senedir olduğunu düşünüyorum. Belki işte altı yüz seksen, yedi yüz, yedi yüz yirmi, yedi yüz elli, yedi yüz elli Bu civarda olduğunu düşünürsek benim iki seneye hemen hemen dolmuş. Bir, birkaç tık daha aşmış yani. Buradan görebilirsiniz sunucunuzun ne kadar şey olduğunu, ne kadar zamandır var olduğunu görmek istiyorsanız buradan da görebilirsiniz. Genel olarak şeyden bahsediyordum bir de. Şunlardan bahsetmek istiyordum. Ee, Gaugamela, Konstantin ve Kalon savaşlarındaki gibi etkinliklere kesinlikle katılın arkadaşlar. Gaugamela ve Konstantin içerisinde e, tower tutarak beş yüz M barajını rahatlıkla geçebilirsiniz. Sadece şu rahatlıkla kastım da şu. Sizinle uğraşan birisi yoksa e, hatta şöyle yapın. Her binanın ne kadar olduğu, kaç dakikada kaç puan verdiğini hesaplarsanız zaten bin, bin iki yüz barajına kaç dakikada geleceğinizi hesaplayabilirsiniz. Atıyorum on altı puan veriyormuş kristal madeni her dakikada. on dakikada yüz altmış puan yapar. yüz dakikada bin altı yüz yapar. Yani sizin seksen dakika burayı tutmanız bin iki yüz barajını geçmeniz anlamına geliyor. Zaten oyun yüz yirmi dakika. Hiç kimse size bulaşmıyorsa ve ilk siz fethediliyorsanız o, orayı e, direkt bin iki yüz barajını tamamlarsınız. Gir çıklar olmuyorsa, oyuna bazen kimse gelmiyor, rakip kimse gelmiyor. Gidin girin arkadaşlar. İçeride askerinizi geri çekin. Oyunda e, güncellemeden sonra şöyle bir durum oldu. E, siz girdiğiniz zaman, içeriye gir çık yaptığınız zaman askeriniz kalması da olur. İlk başta siz fethediliyorsanız ama bir tarafa destek olarak gidiyorsanız içeride askeriniz beklemek zorunda. Bu da dipnot olarak kalsın. Bunlar haricinde e, bina yerleşimleriyle alakalı ve heh, bağımlı şehirleri konuşuyorduk. Bağımlı şehirlerle alakalı e, bir tane ya da iki tane olması bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Hangisinden kaç tane olduğunun bir önemi yok. Bunlar standart olarak çıkan Andrew Jackson, Musa, Cixi, Nero, Arminius. Bunlar tavernadan çıkan generallerdi. Ben hepsinden almıştım. Ee, onun için bunları kullanıyorum. Daha iyi debuff generalleriniz varsa, ki çoğu büyük oyunculardan görmüş olduğumu da söyleyebilirim. Knut gibi mesela şu taraftan portreler kısmından girelim. Aynı zamanda incelemiş olalım. Hmm, bu şekilde de yer verebiliriz aslında. Şimdi mesela Roland'ı soruyorlar. İşte Roland mı yoksa Hannibal mı diye. Yani arkadaşlar genel olarak büyük oyunculara baktığınız zaman otuz sekiz kırk işte seviyelerde Roland e, ilk başların bayağı gözde generallerindendi. Hannibal kullananlar da var. Barbarossa kullananlar da var ama bence nacizane kendi fikrim olarak söylüyorum. E, son noktalarına geldiğiniz zaman bütün özellikleri açtığınızda kıyaslarsanız bence Roland daha iyi. Atlı askerlerdi. Fakat ben boss generalleriyle saldırı yapan birisi olmayı, olmayı düşünmüyorum. Genelde boss generalleri bunlar. Fakat karşı tarafınız tabi mesela az önce bahsettiğim konu gibi sadece kara askeriyle savunma yapıyordur. E, atlıyla saldır, saldırmanız gerekiyorsa bence güzel bir tercih.
Bir de Scorpio vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kara askeriyle alakalı mesela saldırılarda. Not dediğimde bu e, askerlerin saldırısını yüzde yirmi beş ve kara askerlerin H P askerlerinin H P'lerini işte yüzde on beş azaltır. Yani bu azaltır noktaları çok güzel arkadaşlar. Azaltır diyorsa süper. Yani artırır diyorsa sizin işte askerlerinizin bir milyon H P'si vardır. İşte yüzde on artırıyordur. bir milyon yüz olur. Karşınızdaki saldıran düşmanın H P'si beş milyondur. yüzde on düşürüyordur. dört buçuk milyona düşer. Yani sizin ondan düşürdüğünüz beş yüz bin daha fazla olacağı için artı eksi olarak baktığınız zaman ve onun on dört seviyesinin beş yüz bin düşmesiyle sizin on üç seviyenizin on işte yüz bin artması baktığınız zaman siz daha avantajlı olacaksınız mantığıyla düşündüğünde. Çünkü bir de bağımlı şehirlerin general kapasiteleri şöyle. E, pardon, e, asker kapasiteleri şu yönde oluyor. Mesela bir tanesine girelim. Sizin çok gelişmiş bir e, şeyiniz yoksa eğer, e, bağımlı şehriniz yoksa genellikle askerler en yüksek dokuz, on, on bir, iki yüz seksen tane, üç yüz tane, toplam sekiz yüz altmış dokuz tane var. Siz sekiz yüz altmış dokuz tanenin yüzde onunu artırıyorsunuz gibi bir durum oluyor. Ama karşı taraftaki düşman askerinin işte size saldırdığı iki milyonun yüzde onunu indiriyorsunuz atıyorum. Yani bu çok daha farklı. Bu çok daha önemli. Bağımlı şehirler konusunda da bir e, yorum yapalım. Bağımlı şehirlerde ha bu arada ben bunu beş yüz bin kristale kadar verip e, yükseltmiştim. Kristal çok rahat birikiyor. Sunucu savaşlarında ilk üçe girdiğiniz zaman e, ilk dört beş vesaire olduğunuz zaman rahat geliyor. Bir de artı oyun içerisinde de çok fazla geliyor. Oyun içerisinden de çok geldiği için rahat oluyor. beş yüz bin barajını geçiyorum şu. Bir de ben en çok enerjide e, sıkıntı yaşıyorum. Sürekli enerji alıyorum. Hatta yaklaşık beş yüz binin üzerinde enerji aldım. İki paket çektim bu arada. Bu indirimli paketlerden tekrar bahsedeyim e, bu konuda. Huawei'nin AppGallery üzerinden indirmiş olduğunuz üç tane almışım bu arada. AppGallery üzerinden indirmiş olduğunuz Evony oyununu açtığınız zaman e, paket fiyatlarının kırk bir T L'ye düştüğünü göreceksiniz. kırk bir seksen üç e, yanlış hatırlamıyorsam. Küsurata takılmayalım. kırk iki liraya geldi diyelim. Artı yüzde on beş indirimli olduğu için yüzde on beş daha doğrusu indirim kuponu veriyor size. Bunu da aynı şekilde paket satın alımlarınızda kullanabilirsiniz. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Bakalım bir tane. Bakın kırk bir liraya gelmiş. Bu paketi sadece bir kere alabiliyormuşuz. İnanılmaz kampanyayı kaçırmayın. Şimdi kullan diyelim. Bakalım. Sayfamızın açılmasını bekliyoruz.
Devam et dediğimizde Huawei on bir seksen bir birikmiş. Burada tekrar dolum yap ve öde kısmı var. Dolum yap kısmını uygulamadığım için bilmiyorum ama öde kısmında e, birkaç paket aldıysanız burası oradaki paket değerlerini tutturduğunuz zaman direkt öde kısmından buradaki fiyat düşecek şekilde, buradaki e, kısımdan harcama yapılacak şekilde açılıp e, tekrar yapabiliyorsunuz. Yani tekrar ödemenizi ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ben telefonum üzerinden kaydetmiştim. Telefonum üzerinden de yüzde on beş tekrar aldığım zaman paketleri, indirimler alt kısımda görmüş olduğunuz yere birikiyor. Bir kere deneyin derim. E, linki tekrar bahsedeyim. Altta paylaşıyorum linki. E, deneyin arkadaşlar. Memnun kalacağınıza eminim. Bununla alakalı sorularınız olursa e, YouTube kanalı üzerinden bana tekrar yorum yaparak ulaşabilirsiniz. E, arkadaş ekleme kısmından da bahsetmiştim. Eklemek isterseniz eğer, görmek isterseniz, konuşmak isterseniz tekrar e, oyun içerisinde de beni ekleyip konuşabilirsiniz. Kusura bakmayın, biraz yoğun geçiyor. Bazen e, yetişemiyorum. Çok fazla arkadaşın mesajı geliyor. Hem oyundan e, hem e, WhatsApp üzerinden, hem YouTube üzerinden, hem telefondan e, çok fazla noktasal yerden ulaşıyorlar. Elimden geldiğince yazmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Çok zaruri, elzem durumlu olan insanlar oluyor. İşte oyun esnasında vurulmuş ve bununla alakalı da gerçekten suçu yok. İşte takılmalardan kaynaklı olmuş. Böyle insanlara da yapılması gereken, yardım edilmesi gereken yerlere ulaşıyorum. E, fakat bu noktada da aynı şekilde vurulduğunuz zaman arkadaşlar askerlerinizi diriltmeniz gerekiyor. Daha sonra size e, şey gelecek. Çağrı kısmından, Evony'de çağrı kısmından e, size tekrar e, mail attıktan sonra duyuru kısmına Z harfi adı altında ürünlerin e, tedavi hızlandırma, hayat kaynağı, bir de malzeme tedariği olarak size gönderiyorlar. Fakat o zamana kadar elinizde varsa eğer hayat kaynağı vesaire onları kullanarak, e, malzemelerinizi kullanarak, resimlerini de kullanmadan önce çekin mutlaka. Yani şu kadar hasar aldım deyip tekrar istemenizden kaynaklı yeterli bazen göndermiyorlar. Fotoğraflarını çekin, gönderin. E, ondan sonra bunları kaldırmanız gerekiyor. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa, kaldıramıyorsanız da dediğim gibi aynı şekilde paketlerden yararlanarak e, Huawei'nin işte sunmuş olduğu kampanyaları da kaçırmadan buradan e, kristal ve hayat kaynağını alıp e, askerlerinizi diriltebilirsiniz. Kısaca bunlardan bahsetmek istedim. E, bu videonun altına yorumlarınızı yapın. Hangi videoyu istiyorsanız, neyi hakkında yorum yapılmasını, şey video çekilmesini istiyorsanız arkadaşlar, e, hem bana da ön bilgi olmuş olur nasıl videolar çekeceğim hakkında. Bu videonun altına paylaşın. Sonra hep beraber e, Hem yorum yapıp hem de değerlendirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.